İlk milli omuzdan atılan füze olan Sungur ile sınırlarımızı korumak, milli güvenliğimizi sağlamak ve ülkemizin savunma potansiyelini artırmak için Türkiye olarak yine büyük bir başarıya imza attık. Bugünkü videomuzda Türk savunma sanayinde önemli bir dönüm noktası olan Sungur hakkında size heyecan verici detayları aktaracağız. Sungur, Türk mühendislerinin etkileyici bir çalışmasıdır. Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi için geliştirilen bu füze sistemi tam anlamıyla bir başarı öyküsüdür. Sungur, yüksek hareket kabiliyetine ve hedefleri başarıyla vurabilme yeteneğine sahip olan bir omuz atışlı füze sistemidir. Hem kara hem de hava saldırılarında kullanılabilir ve vuruş menzili oldukça etkileyicidir. Ayrıca sahip olduğu modern teknoloji sayesinde karmaşık hedeflerin üstesinden gelme konusunda da üstün bir performans sergiler. Bu güçlü ve etkileyici füze sistemi 7 kilometreye kadar menzile sahiptir ve 10 metrelik bir alana isabetli vuruş yapabilmektedir. Sungur, hedefe kilitlendikten sadece 8 saniye sonra infilak ederek büyük bir hasar ortaya çıkarmaktadır. Hedefin göz açıp kapayana kadar vurulduğu ilk milli omuzdan atılan füze sistemi olma özelliğine de sahip. Sungur, Türkiye'nin milli savunma sanayisi için büyük bir başarıdır. Füzelerin tüm bileşenleri Türk mühendisler tarafından özgün olarak tasarlanmış ve üretilmiştir. Bu sayede ülkemiz milli gücünü artırmakla kalmamış, aynı zamanda kendi silah sistemlerini üretebilme kabiliyetini de kazanmıştır. Gelecekte Türkiye'nin savunma sanayi yeteneklerine yeni projeler eklenerek ülkemizi dosta güven, düşmana korku salacaktır. Bu tarz milli projeler Türkiye'yi savunma endüstrisinde bir adım öne taşıyacak ve ülkemizin güvenliğini daha da güçlendirecektir. Ülkemizin yerli savunma sanayinde yapılan yatırımlar ve milli projelerle Türkiye dünya savunma sanayinde daha da güçlenmeye devam edecektir. Bu videomuzda Türkiye'nin milli savunma sanayi başarı hikayelerinden biri olan Sungur füze sistemini sizlere aktardık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Türkiye'nin savunma sanayi yeteneklerine yeni projeler eklenerek ülkemiz dosta güven, düşmana korku salacaktır. Bu tarz milli projeler Türkiye'yi savunma sanayinde bir adım öne taşıyacak ve ülkemizin güvenliğini daha da güçlendirecektir. Ülkemizin yerli savunma sanayinde yapılan yatırımlar ve milli projelerle Türkiye dünya savunma sanayinde daha da güçlenmeye devam edecektir.
Bu videomuzda Türkiye'nin milli savunma sanayi başarı hikayelerinden biri olan Sungur füze sistemini sizlere aktardık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.